Selamlar arkadaşlar. Samsun'dan Ozan Hoca ben. Önümüzde yine sınavda çıkmış bir irrelevant sentence, yani anlatımı bozan cümleyi bulunuz. Kimimize göre de Roma rakamı soruları diye adlandırdığımız bir sınav sorumuz var önümüzde. Dilerseniz hemen bakalım. Şimdi böyle bir sınav sorusuyla aday karşı karşıya kaldığında sırasıyla okunduğunda anlatımı bozan cümleyi bulunuz sorusuysa şayet bu, her şık geçişlerinde adayın bir üst cümlede veya bir alt cümledeki artık kelime eşleştirmeleri, anlamsal bağlantıları falan kurması gerekiyor. Şimdi soruya bir bakalım dilerseniz. Sorumuzda bir tane kahramanımız var. Güzel. Hem öğrenciler hem de öğretmenler ama ikinci bilinmesi gereken şey bir kontrol ideasının da olduğunu düşünmesi gerekiyor adayın. Kontrol idea ne demek? Hocam kahramanlardan soruyu bulabiliriz ama en önemli şey hangi konu etrafında gideceğiz? Kontrollü mü gidiyoruz, kontrolsüz mü gidiyoruz diye bunu belirlemeniz için birkaç kelime cebinize almanız gerekiyor. Bu da gramer kitaplarıymış ve gördüğünüz gibi de birçok sebep varmış. Hafif bir çeviri. Hem öğrenciler hem de öğretmenler çeşitli nedenlerle dil bilgisi kitaplarına başvurabilirler. Güzel. Kontrolümüz gramer books. Tabii bir numara doğruysa. Bunu nasıl belirleyeceğiz hocam? Hocam 2 numaradaki gördüğün gibi for example bir transition geçiş bağlacı 1 ile 2'nin birbirine kilitlendiğini, yani 1 numaranın kesinlikle doğru cevap olduğunu gösteriyor. 1 ve 2 kilitlendi. Belki 2 numarada hata çıkabilir. Örneğin ifadesi farklı bir şeye örnek veriyordur ama 1 numara garantilendi. O artık cepte. Bakalım örneğin ne demiş? 2. Örneğin öğrenciler yazılı bir çalışma hazırlıyor olabilirler ve bazı dil bilgisi kurallarını doğru kullanıp kullanmadıklarını kontrol etmek isteyebilirler arkadaşlar. Tamam. Tamam, güzel hocam. İyi örnek verdin. Sonuçta birçok sebep örnek veriyorsun. Gramer kitabı niye? Örnek, çocuklar bir çalışma hazırlıyor olabilir. Kuralları doğru olup olmadığına check etmeye isteyebilir. Güzel. 3. 3 numaraya bir bakalım. 3 numarada alternatifli diye bir geçiş yaptın. Güzel, güzel. Buna herhangi bir şey dediğim yok. Bakalım bir öğretmen demiş 3 numarada. Alternatif olarak bir öğrencinin belirli bir alanda çok fazla hata yaptığını fark eden bir öğretmen, orada bir açıklama var. O öğrenciye dili daha iyi anlaması için bir dil bilgisi kitabından bakmasını söyleyebilir. Bakmasını burada söyleyebilir diyor. Alternatif olarak yine bir reason verdin. Çok güzel. Devam ediyorum. 4 numara. 4 numaraya bakıyorum. 4 numara birçok sayıda kitabımız var mevcutta. Tamam. Bunların çoğu öğrenciler tarafından eleştiriliyor. Ama hani bizim kitaplara başvurmamız için bir sürü sebep Örneklemeler, alternatifler verdin ama sen şu anda sanki 4 numarada ne diyor? Tam bir çeviri yapalım. 4 numarada çok sayıda dil bilgisi kitabı mevcut ve bunların çoğu öğrenciler tarafından oldukça zor dil bilgisi alıştırmaları içerdiği için eleştirilmektedir. Hiç hoşuma gitmedi. Buradaki bu eleştirmek biraz sanki ağır oldu gibi ama ben yine köprü kuracağım için 5 numarayı da görmek istiyorum. 5 numara. Öğretmenlere gelince burada gördüğümüz gibi ne demişiz? Bir çevirelim. Öğretmenlere gelince dil bilgisi kavramlarını kontrol etmek için. Tamam. Genellikle dil bilgisi kitaplarını kullanıyorlar. Tamam. Özellikle de bir alan hani daha karmaşıksa kendilerine resmin tamamını hatırlatmak için arada sırada tekrar ziyaret etmeleri bile gerekebiliyor diyor öğretmenler için. Tamam. Aynı şekilde bir sebep verdi. Neden gramer kitaplara ihtiyacımızın olduğunu ama 4 numarada içinde zor dil bilgisi alıştırmaları içerdiği için öğrenciler tarafından eleştirilmesi burada sanki biraz sırıttı arkadaşlar. Yani şöyle bir tekrardan bakarsak benim doğru cevabım Denizli olacaktır. Çünkü Denizli burada yanlış oldu gibi. Tekrardan görüşmek üzere, kolaylıklar diliyorum.